Cenab-ı Hakk'a şeytandan sığındığımız, akabinde birinci ayetle, yani Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adıyla başladığımız ve böylece ilk ayeti duyduğumuz, kulağımıza vahiyden değen bu ilk ayette Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle başladığımız ve Allah Azze ve Celle'nin zatını Rahman olarak tanıttığı, Rahim olarak tanıttığı, biz kullarını esirgeyeceğini, esirgemek istediğini, bize karşı rahmetini birinci planda öncelikli olarak sunmak istediğini, Yüce Yaradan'ın hakkımızda iyi planı olduğunu, bizi iyi bir şekilde yaşatmak ve iyi bir şekilde katına almak ve iyi bir akıbet ile sonuçlandırmak istediğinin hepsini bundan sezebiliriz. Cenab-ı Hak kendisini böyle tanıttı çünkü. Bir kimse bir kimseyle tanıştığında tanıtırken kendisini nasıl ifade ederse karşındakine ona göre muamele edeceğinin ipuçlarını vermiş olur. Ben şöyle öfkeli bir adamım, ben şöyle sert bir kimseyim, ben şöyleyim, ben böyleyim dese, o zaman gelin adayı diyecek ki bu adam belli ki kötü davranacak. Yani kendisini böyle tanıtıyor. Daha Bismillah işin başında böyle tanıttı. Ya da tam tersi, gelin adayı kendisini öyle tanıtsa veya herhangi iki kimse tanışırken daha baştan kendisini nasıl ifade ediyorsa, karşı taraftaki beklentiyi ona göre oluşturmak istiyor demektir. Bizim kulağımıza vahiyden değen bu ilk ayet. Kur'an-ı Kerim'i açtığımız zaman Kur'an-ı Kerim bir kitap ve sureleri var, surelerin içerisinde ayetleri var, belli bir tertibi var ve bu tertip Cenab-ı Hakk'ın tertibi. Biz karmadık, biz oluşturmadık. Resulullah gelen her ayetin yerini bizatihi dikte etmek suretiyle biz buna tevkifi diyoruz. Yani onun bilgisi de Resulullah'a gelmiş bulunuyor. Dedi ki falanca surenin filanca ayetinden sonraya bu ayet konacak. Başka zaman başka ayet gelse bu kez yine vahiy katipleri ya Resulallah bunu nereye koyalım? Bunu da şu surenin şu ayetlerin arasına konacak. Kur'an-ı Kerim böyle nüzul eyledi. Bugün bütün boşlukları doldurulmuş Yekpare, kendi içerisinde tam bir tutarlılık üzere elimizdeki kitap Cenab-ı Hakk'ın kitabı olarak başıyla, ilk ayetiyle, son ayetiyle Allah Azze ve Celle katındandır. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi katından. Dolayısıyla kitabı açan kimsenin ilk ayet olarak kulağına ne değmesini Allah Azze ve Celle seçti. O bakımdan biz ilk ayet nedir? Kur'an-ı Kerim'in mushaf tertibi kitap olarak Resulullah'ın bize bıraktığı şekliyle, namazda okuduğu şekliyle bu tertip üzere. O zaman ilk ayet Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak istedi ki kıyamete kadar müminler Kur'an-ı Kerim'i açtıkları zaman daha ilk yaprakta bunu duysunlar. İlk temas bu. Bugün bir çocuk ilk defa Kur'an okuyayım diye açtığı zaman, hele bir de başından başlayayım bir de onu okuyayım demek dediği zaman ilk temas edeceği yer bu deryaya gireceği kıyısı, başlangıç noktası Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cenab-ı Hak zatını böyle takdim etti ve zatının adıyla başlamayı öğretti. Önceki derslerimizde konuştuk ki Allah'ın adıyla başlamak bir işe, ki o işi icra edeceğimiz yer Cenab-ı Hakk'ın zemini, o işi icra edeceğimiz araçlar Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği eller, ayaklar, dudaklar, bedenimiz ve diğer çevremizdeki her türlü varlık, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ı tanıyorlar. Dolayısıyla kişi Allah'ın adıyla başladı mı, elindeki edevat da, elindeki kalem de bir şey yazacaksa şayet, elindeki kaşık da bir şey yiyecekse, içecekse şayet, elindeki her ne alet varsa, bir dünya aletlerimiz var, çok aletlerimiz var, telefonumuz var, kameramız var, direksiyonumuz var, vitesimiz var, var da var, nice aletimiz var. Elimizle dokunduğumuz her şey. Biz hangi işe başlayacak olsak, Bismillah dediğimiz zaman onların hepsi bu nameyi biliyorlar.
Tanıyorlar. Çünkü onların da Rabbi. Allahu la ilahe illa huve haliku kulli şey. Allah o yegane tek bir ilah, her şeyin yaratıcısı. Dolayısıyla yaratıcılarını biliyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Hiçbir şey yok ki Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih etmesin. Yani her şey Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih eder. Rabbini tanır ve Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih eder. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ. Bu yıldırım koparken göğü parçalarcasına ses çıkarıp ışığıyla bizim gözümüzü alır bir vaziyette, karanlığı o delen muazzam gürültüsüyle Cenab-ı Hak dedi ki وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ. O ra'd da Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih ediyor. Dolayısıyla bulutların arasına da çıksan, havada da bulunsan, askıda da olsan, zeminde de her neye uzansan, Bismillah dediğin zaman o elindeki kaşık sana gülmeye başlar, o elindeki kalem sana gülmeye, seninle olmaktan, sana dokunmaktan, seninle beraber bulunmaktan memnun olur. Allah Azze ve Celle'nin adı her şeyin kapısını açar, kula suhulet, kolaylık, hoşnutluk, mutluluk getirir. Velev ki bu zararlı bir şey olsa bile bu kez de ona önünü keser belki, kapatır, bu işten zarar görmemesi için mani olur. Allah Azze ve Celle hakkımızdaki en hayırlısını bildiği için biz ona iman eden, ona güvenen ve yaratan Rabbimiz adıyla iş gören kimseler oluveririz.